Herkese merhaba, ben Alperen. Bugün Google'ın yeni oyun yapan yapay zekası Genie'yi inceleyeceğiz. Ama öncesinde
Bilemem kardeş. Kanala abone olmadan içinden ne çıkacak bilemem.
<laughs> Nasıl yani?
Bilemem kardeş. İzlemeden beğenmeyenlere video ne getirecek bilemem.
bundan önceki dönemlerde oyunlarda bize yardımcı olan yapay zekaları incelemiştik. Hatta bunlarla bazı basit oyunlar bile yapmıştık. Ama şu anda geldiğimiz noktada işler biraz daha farklı. Burada oyunların nasıl olacağını metinle anlatarak veya görsel ekleyerek yapay zekanın bizim için oyun yapmasından bahsediyoruz. Ben böyle der demez anında aklınıza güzel oyun fikirleri gelmiş olabilir. Sonuçta geçenlerde OpenAI firmasının çıkardığı Sora ile tanıştık ve Sora ortaya muhteşem görüntüler çıkartabiliyor. Yapay zeka fotoğraf konusunda zaten iyi işler çıkartırken buna bir de video eklenince insanların beklentisi bir hayli yükseldi. Fakat burada kaçırdığımız bir nokta var, o da oyunlardaki etkileşim. Aradaki farkı anlamadan önce yapay zekalar nasıl çalışır? Gelin bunu bir öğrenelim. Yapay zeka problemi çözmek için verileri toplar. Algoritma aracılığıyla verileri değerlendirir. Bu verilerde uzmanlaşarak yeni çözümler üretir ve en sonunda çözümü kullanıcıya sunar. Kısaca yapay zeka bu şekilde çalışır. Şimdi gelelim oyunlardaki etkileşim kısmına. Şu ana kadar yapılan yapay zekalarda genel olarak bize sabit sonuçlar veriliyor. Örneğin yapay zekadan metin istiyoruz, bize bir metin veriyor. Görsel istiyoruz, bize bir görsel veriyor. Burada bir etkileşim var fakat bu oyunlardaki gibi canlı bir etkileşim değil. Oyunlarda anlık olarak etkileşim aldığımız için bize istediğimiz sonucu verecek bir yapay zeka modellemek bir hayli zordu. Ta ki Google Genie'ye kadar. Karşınızda Google Genie. on F P S'lik yüz altmışa doksan boyutlarında on altışar saniyelik tam elli beş milyon iki boyutlu oyunların videosundan eğitilerek yapılan yapay zeka. Şu an çok ilkel olsa da bunu dünden bugüne değişen oyun dünyası gibi düşünebiliriz. Nasıl ilk başta oyun dünyası iki boyutlu oyunlarla başlayıp zamanla üç boyutlu oyunlara evrimleşerek gelişti, yapay zeka da aynı bu şekilde olacak. Zaten Google Genie yapan DeepMind firması da bununla alakalı çalışmalarını bizlere ön sürüyor ve hatta web sitesinde bizlere şöyle bir not bırakıyor. İki boyutlu platform oyunları ve robotik videolarına odaklanıyoruz. Ancak yönetmemiz geneldir ve her tür alan için çalışmalıdır ve daha büyük internet veri kümelerini ölçeklendirebilir. Şimdi işleyişi ve olayları kavradığımıza göre Google Genie nasıl oyunlar yapabiliyormuş, gelin birlikte göz atalım. Az önce de söylediğim gibi Genie daha çok ilkel. Henüz sadece iki boyutlu platform oyunları yapabiliyor ve bu oyunlar saniyede sadece bir F P S'lik oyunlar. Ama bu oyunları sadece metin veya dijital ortamda çizdiğiniz görseller ile oluşturmuyor. Gerçek dünyadan görüntüleri de oyun yapabiliyor. İşte burada işin geleceğini öngörmek biraz zor.
Gelecek demişken oldu da bundan bir yıl sonra Sora gibi görüntülerle oyun yapabilen yapay zekalar çıktı diyelim. Bu süreçte oyun geliştiriciler işsiz mi kalacak? Yapay zeka mesleğimizi elimizden mi alacak diyebilirsiniz. Arkadaşlar aslında buna şöyle bir cevap verebilirim. Meslekler ölmez fakat şekil değiştirebilirler. Örneğin geçmiş yıllarda at nalı tamircileri vardı. İnsanlar atlara biniyordu. Şimdi ne oldu? İnsanlar arabalara biniyor ve otolastik tamircileri bulunmakta. Demem o ki meslekler gelişen teknolojiye ayak uydurmak zorundadır arkadaşlar. Bu süreçte kazanan kısım yapay zekanın yardımı ile oyun yapabilen taraf olacak. Hatta şu anda bunu yapanlar zaten zaman olarak sizlerin çoktan önüne geçmiş durumdalar. Örneğin geçenlerde sizlerle Unity Muse'u incelemiştik ve işleri gerçekten bir hayli kolaylaştırmıştı. Burada asıl vurgulamak istediğimi bence çok iyi anladınız. Şu anda boşa geçirdiğiniz her bir vakit gelecekteki teknolojiyi yakalayamamamıza neden olabilir. Gelişen teknolojiden korkmak veya işimizi elimizden alacak diye ona isyan etmek yerine ona ayak uydurmayı bence bir an önce öğrenmemiz lazım. Örneğin oyunlarda nasıl aset kullanıyorsak yapay zekadan yardım almak da bir hayli doğal hale geldi bence. Zaten olması gereken de bu. Kısaca yapay zekadan korkmayın, gelişen teknolojiye ayak uydurun. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın ki karşılıklı etkileşimde bulunabilelim. Takipte kalın, hoşça kalın.